Herkese selam kızlar. Ee, bir süre beni göremeyeceksiniz çünkü pijamalıyım. Ee, şimdi sizlerle beraber ne, ne yapacağız biliyor musunuz bu vaziyette? Ispanaklı kek yapacağız, pasta yapacağız. Bunun için şu an buraya bir buçuk su bardağı toz şeker ve üç yumurta kıracağım. Ve köpük köpük olana kadar da çırpacağız. Ondan sonra size adım adım göstermeye gayret edeceğim. Bu şekilde toz şekerimi ekledim. Şimdi üzerine de yumurtamı kırıp geliyorum. Küçükse ya da büyükse ona göre sayısını değiştirebilirsiniz. Normalde dört yumurta olarak yazıyor tarifte ama benim yumurtalarım epey büyük. O yüzden ben sadece üç yumurta kıracağım. Bu arada tek elle asla yumurta kıramıyorum. Tek elle yumurta kıranlara hayranım yani gerçekten. O konuda beceriksizim. Şimdi yumurtalarımızı ve şekerimizi köpük köpük olana kadar rondoyla çırpacağım. Evet kızlar, yumurtamız bayağı bir böyle bembeyaz oldu, köpürdü. Şimdi ben buraya bir buçuk su bardağı süt ekleyeceğim. Ee, sütümü dolaptan çıkardım ama inşallah ters bir etki olmaz. Normalde bunlar oda sıcaklığında olması gerekir. Tam da bir buçuk su bardağı süt çıktı, güzel. Ve sütten sonra da ne ekliyoruz? Ispanak püremizi ekliyoruz. Buradaki ıspanak yüz gram bir ıspanak diyorlar. Artık ben göz kararı bir şeyler yaptım. Ee, bir buçuk su bardağı da sıvı yağ ekledim buraya. Şimdi bu ıspanağı da buraya ekleyeceğim. Evet kızlar, un kovamı getirdim. Şimdi de üç buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Şimdi yine bir güzel bunu da karıştırıyoruz. Şimdi diğer malzemelere geçiyorum. Paket kabartma tozu ve iki paket vanilin ekleyeceğiz. Yalnız benim kabartma tozum bir kalmış. Ben e, bunun için böyle bir çay kaşığı kadar da karbonat ekleyeceğim. Ona göre sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şekerli vanilini ekleyeyim. Vanilini bir çırpayım. Sonra da kabartma tozunu ilave edeceğim.
Bir şey olmadı anneciğim. Çişin var mı? Ha? Şu kadar da bir e, karbonat ekliyorum. Ne dedin anneciğim? Bebek mi oldun sen? Evet kızlar, tarifte yağlı kağıt serili e, borcama yapın yazmışlar. Ama ben yağlı kağıdı e, bu tarz keklerde sevmiyorum. Çünkü keki dilimlediğinizde altta kağıt da dilimleniyor ya. O yüzden e, ben tepsiyi yağlayayım dedim. Bu borcamı kullanacağım. Çünkü bayağı çok bir hamur. Biraz büyük bir borcam kullanacağım. Umarım kabarır. Kabarmazsa üzüleceğim yani. Gerçekten kabartma tozum yok. O yüzden üzülebilirim bir tık. Ama biraz üzülürüm. Çok değil. Şimdi şunu bir güzel yağlayayım. Ondan sonra da hamuru buraya ekleyeceğim bir güzel. Ondan sonra da kabaracak. Bu arada bunun üzerine ben e, krem şanti falan da yapacağım. Öyle çok seviyorum. Onu da bu pişerken hazırlarız. yüz altmış derecelik bir fırında kırk beş dakika boyunca pişireceğiz. Ben şimdi bunu fırına götürüyorum. Kızlar, kekim çoktan çıktı fırından. Üzeri soğuduktan sonra ben bir güzel krem şanti ile kapladım. Şimdi de kekin kenarlarını kestim fark ettiyseniz. Bu şekilde ufaladım. Bunları da üzerine serpeceğim. Daha sonra da yemeğe hazır olacak. Ee, yalnız ben demiştim ya size kabartma tozum bir tane. Yalnız siz iki tane atın demiştim. Dediğim gibi de oldu. Mutlaka kabartma tozunu iki tane atmanızı tavsiye ederim size de. Çok daha güzel kabaracak o zaman. Bir de e, büyük tepsiyi kullandım. Şöyle güzelce üzerine serpelim. Herkese selam. Üzerimi değiştirdim. Kendime geldim ve karşınızdayım. Şimdi sizlerle beraber ne yapacağız? Bir bulgur pilavı yapacağız. Biberli, böyle biberli, domatesli bir bulgur pilavı istiyor canım. Onu yapacağım. Ee, onun yanına da belki, emin değilim, çorba falan yaparım. Aslında dolmam sarmam birazcık kalmıştı. Kalmış yemeğim de var ama ben ekstra olarak bulgur pilavı resmen şu an aşeriyorum. Ee, <laughs> aşeriyorum. Yalnız farkında mısınız? Şu üç bloktur.
Hamile mi? Hamilelik, ondan sonra bebek hediyesi, ondan sonra şu anda aşeriyorum cümleleri falan. Hayır olsun inşallah, bir şeyi kırk kere söylerseniz olurmuş. Henüz öyle bir plan ya da bir düşünce yok ama e, hani Allah bilir tabii ama e, şu anda canım bulgur pilavı istedi ve ben bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavını da çok severim. E, kekim de artık akşam e, kahvenin yanına koyarım diye düşündüm. Onu da balkona kaldırdım soğusun diye. E, bugün hava çok güzeldi. Yani e, biraz da Ahmet Han'ı indirdim getirdim sayılır parka. Şimdi bir yandan kendi paylaştığım vlogumu seyrediyorum. E, vloglarımı sonradan seyrediyor muyum? Arada bir seyrediyorum bu şekilde. Burası açık kalmış. Neyse, e, vloglarımı böyle ben de mutfakta bir köşeye koyup seyrediyorum. YouTube'dan kimi seyrediyorum <laughs> derseniz kendim seyrediyorum. Bir de çok yakın arkadaşım var Esra. Arada onu da seyrediyorum. Şimdi ayıp olmasın. E, kendimi koydum kenara seyrediyorum. Bir yandan da biberli, domatesli, böyle yazdan kalma domates sosları var ya, onlarla yani böyle efso bir bulgur pilavı yapmak istiyorum. Bu arada elimdekini şimdi az önce Ahmet Han'ı yıkadım, çıkardım. Ee, dün takmayı unutmuştum arkadaşlar. Yani dün böyle tamamen pijama bir gün geçirdim. O yüzden aslında hiçbir şey yapmak istemedi canım. Resmen o vlogla bu vlog karışıyor şu an. Ee, o yüzden takmadığım için sadece dün de tekrardan çıktı yani. Bu kadar olur. Hapşuramadım. Hapşuruk vardı, hapşuramadım. Neyse, e, dün ateli takmamıştım. E, ve dün gece hemen tekrardan burada belirdiğini fark ettim. Halbuki üç gün üst üste taktığımda burası böyle neredeyse dümdüze yakındı ve ağrısızdı. Şu an tekrardan belli dün takmadığım için. Bugün de şimdi Ahmet Han'ı yıkadım. Ellerimi bir güzel kremledim falan. Ondan takmadım açıkçası ama aslında hiç çıkarmamak lazım. Onu anladım yani, çıkarmayınca geçeceğini biliyorum. En azından o beni biraz daha rahatlatıyor. Şimdi yemeğimi yapayım. O sıra takayım ben bunu da bileğim daha fazla hareket etmesin. Şuradaki sinir bozucu ya. İnsanın ağrısı olmasa gerçekten umurunda olmayacak da. Neyse. <laughs> Anında modum düştü. Fark ettiniz mi?
Ben bulgur pilavını köy bulgurundan yapacağım. Böyle anneciğimin göndermiş olduğu, göstereyim. Bu şekilde köy bulgurundan yapıyorum bulgur pilavını. Normalde de böyle. Yani biz hazır bulgur pek kullanmayız. Ee, çok kabardığı için hazır bulguru pek sevmiyorum açıkçası. Ee, yıkamıyorum bulgur pilavını koymadan önce. Yıkayanlar varmış. Hatta Instagram story'de de sormuştum. Ee, bulguru yıka, bulgur yıkanır mı? Köy bulguru yıkanır mı demiştim işin doğrusu. Atabildin mi? Tamam anneciğim. Tamam. Afiyet olsun oğlum. Köy bulguru yıkanır mı diye sormuştum. Ee, çoğunluk e, şey yapmıştı, hani yıkamıyoruz. Ben de yıkamıyorum bulguru pişirmeden önce. Hani bu pirinç değil sonuçta, nişastası gitsin falan filan diye uğraşmıyoruz. Ee, ama e, bulgur, bulguru ben yıkamıyorum. İkiye bölünenler de olmuş. Ben yıkıyorum, ay öyle yenir mi falan diyenler de olmuş. Siz ne yapıyorsunuz? Bulgur pilavını yıkamadan ay, pişiriyor musunuz yoksa yıkayıp öyle mi pişiriyorsunuz? Ay kızlar, bulgur pilavını yedim ama böyle yani iki tabak yedim. Ee, şişti bulgur karnımın içinde ve şu an hareket bile edemiyorum. Hareket eder etmez böyle midem bulanıyor böyle. Öf. Ay nasıl özlemişim, nasıl yedim, nasıl yedim size anlatamam. Ha. Bir de ben bulgur pilavını böyle yapış yapış severim. Hani böyle tane tane değil de böyle, böyle hafif sulu severim. Çok güzel yapmış. <laughs> Kendini övmek gibi olmasın ama çok güzel olmuş ama gerçekten şu an var ya, yani şu kaşlarım bile kafama ağır geliyor yani, anlatabildim mi? Şu an böyle bütün bedenim böyle ağır yani. O kadar ağır hissediyorum ki kendimi. Bir an önce şurayı toparlayıp soda içmek istiyorum. Kahvenin yanına bugün soda mı koysam? Şey yapacağım. E, önce bulaşık makinesini boşaltmam lazım. Yemekten önce onu çalıştırmıştım çünkü. En nefret ettiğim şey o zaten. Yemek bulaşığını toplayacaksın ama makinen temiz. Bundan nefret ediyorum. Bundan <laughs> nefret ediyorum. Şimdi kendimi gazlayıp e, şu makine bulaşıklarını halletmem lazım.
Sanki kalbim her gün tatilde yorulmuş.
Herkes zalim, kendini alem hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar.
Olsun varsın.
Yakalayacağım seni.
Ben böyle de.
Yakaladım seni. Yakaladım seni, yakaladım. Yakaladım seni. Buraya gel. Buraya gel seni Batman. Seni korkunç Batman, buraya gel. Seni yakalamam lazım. Batman buraya gel ya. Buraya gel Batman, Batman buraya gel. Batman buraya gel.
Konuşmuyorsun Ahmet Han. Bu benim neyim oluyor? Aa, konuşmuyor babası. Sen git en iyisi ya. Konuşmuyor bu çocuk ya.
Ne?
Babası bu benim neyim oluyor?
Oğlum.
Hayır, bu benim babam.
Nasıl ya? O senin baban olabilir mi?
O da bak konuştu.
Senin baban Ahmet Han'ın dedesi oluyor.
Ahmet Han, bu senin neyin?
Baba.
Ya benim de kocam olsun mu?
Oh my God.
Benim de kocam ama anneciğim.
Neden? Ne haber kocası oluyor.
Bunu kabul et artık. O benim kocam.
Şimdi geldim, bilgisayar başındayım. E, montajı bitirdim. Yalnız bazı vloglar e, neden kısa oluyor? Genelde olmuyor ama hani hiç olmazsa bir tane iki tane böyle on altı dakikalık, on dört dakikalık ya da ne bileyim on sekiz dakika, hani yirmiyi bulmayan bazı vloglarım e, neden kısa oluyor? <laughs> Bunun açıklamasını yapasım geldi şu an size. E, çünkü hatırlıyorsam Serap, Serap da herhalde. E, Serpil'cim bu vlog çok kısa olmuş, bir sorun mu var diye bir yorum almıştım. E, bu tarz vloglarda hiçbir sorun yok <laughs> normalde, yani herhangi bir moral ya da e, sağlık bozukluğu gibi herhangi bir sorun yaşamıyorum. Sadece vloga devam etmeyi unutuyorum. Vlog çektiğimi unutup direkt ben pijama moduna geçiyorum bazen. Ondan sonra direkt yatıyorum o gece mesela. Vlog düzenlerken fark ediyorum ki kapanışını yapmamışım ya da vloga devam etmemişim. Ee, hemen ertesi günü bu vloga eklemek istemiyorum. Böyle e, hani nasıl diyeyim, parçalar parçalar halinde olmasını istiyorum. Hani her günün ayrı bir vlog olsun diye özeniyorum. O yüzden e, bazı vloglar e, normalinden, çünkü bizim normalimiz biliyorsunuz yirmi iki yirmi üç, hadi yirmi dört dakika olsun. E, çok konu çok uzun olmadığı sürece. O yüzden hani bazı vloglar bu yüzden on beş dakikalık ya da on altı dakikalık oluyor. Şu anda da mesela bir vlog montajladım. E, bu da <laughs> çıka çıka on altı dakika falan çıktı. E, bunun da sebebi işte dediğim gibi devam etmemişim, <laughs> çekmemişim. E, yarım vlogu ne yapayım? Boşa gitmesin değil mi? O kadar çekmişim emek emek. E, parçalar halinde birleştirmek yerine bu şekilde her güne bir vlog, e, şey yapmaya karar verdim. Zaten böyle ilerliyorum hep. Durum bu yani. Niye bu kadar uzattım bu lafı? Resmen şuradan tutacağım şeyi şöyle dolandırdım lafı. Siz beni anladınız ama.
Her neyse, burada montaj yaparken ben Ahmet Han'ı uyuttu babası falan. Ee, bir de burada ben montaj yaparken şuramda birden ne çıktı biliyor musunuz? Sivilce çıktı. Ve ben sivilce çıkaran biri değilim. Anlamadım. Ee, Instagram'da şal bağlama falan göstermiştim storylerde. Nazar mı ettiler kız? Neyse, meyvelerimi yedim. Eşim bana meyve doğramış getirmiş böyle leğende. <laughs> Hiç öyle sunum falan bilmez. Şimdi gideceğim mutfağı ufaktan bir toparlayayım. Ertesi gün sabah hazır olsun. Böyle bilgisayar başındaydım. Dedim ki bu açıklamayı da yapmış olayım. Ondan sonra mutfağa giderim. Hadi bakalım, görüşürüz. Mutfağa gidiyorum. Duf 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 duf. Mutfağın haline bakar mısınız? Gerçi bir tane tepsi var ya. Şunlar zaten yıkanmış durulan. Şu leğen kocamın. Şunlar da yerlerine konulacak. Neyse. Masanın üstü boş. Tamam ya, sorun yok, halledeceğiz. Sakin. Şimdi gece gece burada çamaşır toplayacağım ki yarına hazır olsun. Ee, çamaşır teli boş olduğu zaman da çok mutlu oluyorum. Hatırlıyorsanız ben şey diyordum size. Ya işte ben hiç mutlu değilim. Bu çamaşır konusu benim canımı çok sıkıyor. İşte bir türlü yetişemiyorum. Evde en nefret ettiğim iş çamaşır diyordum. Hala öyle <laughs> düşünüyorum. Hala da aynı fikirdeyim. Ama ee, içeriye sermeye başladığımdan beri düzen oturdu sanki biraz. Çünkü dışarıya serdiğimde bir günde kurumadığı için, hatta bir saatte kuruyor çünkü içeride bile. Ee, bir günde kurumadığı için so-, onları ben toplayana kadar tabii kurumuyor haliyle. iki üç gün geçiyor kurumasına. Ben onları toplayana kadar yeni kirliler doluyor ve taşıyor, iki makine falan oluyor. E sonra onları topluyorum, ötekileri seriyorum. Ötekilerin kurumasına üç dört gün sürüyor yine. Ondan sonra yine yeni kirliler böyle iki makine falan çıkıyor. Tabii ki de işin içinden bu sürede çıkamıyordum. E, çok şikayetleniyordum size de. Hakkınızı helal edin, az dinlemediniz beni. Neyse, e, hangi günde o? Balkona ya misafir mi gelecek? Ne, balkonda sigara içiyorlar, e, kimi zaman adamlar. İşte o yüzden ben de çamaşır telini içeri falan almıştım salona. Sonra çamaşır telini bir saatte falan kuruyunca böyle bir gaza geldim. Onları topladım falan. Ondan sonra tekrar yenilerini falan serdim. Böyle bir şey oldum. <laughs> Nasıl bir değişik oldum. Aha falan, bunlar kuruyormuş ya lan falan dedim.
Ondan sonra işte içeride sermeye başladım. Şu anda salonda çamaşır seriyorum. İşte hemen zaten bir saatte kuruyor ev sıcak olduğu için. Ondan sonra onları toparlıyorum. Yenilerini seriyorum. Yenilerini de yine bir saatte kuruduğu için toplaması hemen topluyorum. Ve çamaşır teli bir daha kirli birikene kadar yerinden çıkmıyor. Ve bu, bu durum beni daha mutlu etti şu an. Hatta bir tane arkadaşım var, gitmiş kurutma makinesi almış. Ee, buradan beni izliyorsa anlayacaktır kimden bahsettiğimi. Gitmiş kurutma makinesi almış. Çok güzel bir şey diyor. Yani kesinlikle almalısın. Ama diyor bir süre sonra diyor kurutma makinesinden çıkanları da diyor, e, katlaması insanın zoruna gidiyor diyor. Keşke onu da katlayan bir alet olsa falan <laughs> diyor. Ay dedim var ya, biz insanlar nankörüz yani. Neyi bulsak şey yapıyoruz. Hani acaba şunu da yapan olsa iyi, daha mı iyi olurdu falan diyoruz. Mesela ben şimdi robot süpürgeden çok memnunum. Her yeri çok da güzel süpürüyor. Harika. Ama ben şimdi diyorum ki hani acaba koltuğun üstünü falan da mı silseydi? Hiç yani. Hiç koltuğun üstünü falan süpüremem, silemem. Ama hani biz koltuğu silkeliyoruz ya haliyle böyle halının üzerine falan kırıntıları. Ama diyorum hani koltuğu da mı böyle dip köşe böyle kollarına falan koltuğun kenarlarını da böyle girecek bir alet mi olsaydı falan. Hep daha fazlasını istiyoruz gerçekten. Halimize bin şükür. <laughs> Bence kaşınmayalım. Elimizdekiyle yetinip şükredelim. Ben şimdi çok da fazla lafı uzattım. Gideyim şu çamaşırları toplayayım. Çamaşırlar beyazlar. Hemen onları toplayayım. Ondan sonra çamaşır telini ortadan yok edelim. Anlamıyla bittiğine göre size birkaç bir şey, böyle çok cici bir şeyler göstereceğim. üç, altı tane çorap. Ama, e, değişik değişik tatlı tatlı tam fotoğraflık <laughs> çoraplar. Şimdi avokado pek tüketmiyoruz ama avokadolu iki adet böyle çorap. E, bunları işte böyle kahve yapıyorsun, pijamalarını giyiyorsun, çorapları böyle dizinin <laughs> altına kadar çekiyorsun, böyle kahveyi tepeden çekince çok güzel gözüküyorlar. O yüzden almıştım. Aldığım sayfayı da sizler için paylaşırım video açıklamalarında. Bir Mor Dükkan sayfasının aslında ikinci, e, ikinci bir işi diyebilirim. Hem çanta hem böyle çok cici şal, çorap böyle satışları da oluyor onların. Oradan almıştım.
Ee, bu çorapları deneyeceğim. Bu avokado ile ilgili de şöyle bir anımız var. Yani ömrümüzde avokado ile mi büyüdük? Hayır. Avokado hiç e, annem ne bileyim o zamanlar bilmiyorduk bile biz. Ahmet Han doğduktan sonra ek gıdaya geçtiğinde araştırmalar sonucu işte yeni yeni şeyler ben de onunla beraber öğrenmiştim. Bunlardan birisi de avokadoydu. Hani ananın karnından avokadoyla mı doğdun? Sen avokadoyla mı büyüdün filan deseler yo derim yani. Ahmet Han'a hani sırf tadabilsin, bak işte analık yani ben yemedim o yesin falan tadabilsin diye tattırmıştım. Ve hiç beğenmemişti çocuk. <laughs> Sonra ben bir tatmıştım. Ben hiç beğenmedim. Yiyen çok da güzel yiyor ama ben hem avokado damak tadıma çok yabancı olduğu için hem de belki de ermiş ermemiş bilmiyorum. E, tadı hiç hoşuma gitmemişti. Öyle de bir anım var ama çoraplarını çok beğeniyorum. <laughs> Ona yalan yok. Hatta bunların bir de nevresim takımları var Trendyol'da. Onları, onları da mı alsam sırf kombin için dermişim. Yok yok şaka. Neyse ee, şey demişlerdi hani doktora da sormuştum hani böyle bir şey hani şart mı acaba yedirsem. Çünkü ilk çocuğunuz hiçbir şey bilmiyorsunuz, böyle sudan çıkmış balık gibisiniz. Doktor bana şey demişti yani siz kendiniz yemediğiniz bir şeyi çocuğunuza yedirmeyin <laughs> demişti. Doğru. Ben yemiyorum yani. Çocuğum niye yesin avokadoyu? Zaten sevmemişti o da. Ee, ikinci çorap bu şekilde. Hatırlarsınız bu şekilde runner'ım var. <laughs> Yastık kılıfım var. Evet doğru. Runner ve yastık kılıfı var. Bu sadece damalı. Başka bir desen yok üzerinde. Bunu da çok beğendim. Resmen şu an size çorap gösteriyorum. Farkında mısınız? Çorap. Ama basit almayın. O kadar güzeller ki. Bu da, bu da favorilerim arasında limonlu. Şuna bakar mısınız? Hatırlarsanız limonlu runnerlarım da vardı. Hatta limonlu fincanlar, limonlu tabaklar. Çok güzel bir kombin olmaz mı böyle? Ay bunu da çok beğendim. Ve, ve bayıldım. Dadam. Bunlar da Nutellalı çoraplar. Biz Nutella tüketmiyoruz. Torku tüketiyoruz ama işte Nutella'nın bir adı çıkmış. E, dokuza inmiyor sekize hesabı. E, bu şekilde de çoraplarını yapmışlar. Çok beğendim bunları da. O yüzden e, bunlardan da aldım. Hatta bir de şu biskolata erkeği mi diyorlar buna? Ne diyorlar kız buna? Bunu ben seçmemiştim ama <laughs> hediye diyebilirim buna. Şöyle göstereyim. Bu da Nutella'yı yapan mı yoksa biskolata erkeklerinden bir tanesi mi? Öyle bir şey sanırım. Bu da böyle bir beyefendi çoraba e, koymuşlar bunu da. <laughs> Neyse bunu da bir yerine çekeceğim. Bunları göstermek istedim. Bir de çok güzel bir çanta kargosu aldım. Ama o çanta kargosunu bir sonraki vlogda sizlerle beraber böyle e, tek tek işte çantanın fermuarını, cebini, mebini inceleyerek göstereyim istiyorum. Aslında bunlarla beraber çantalarım da vardı. E, ama onları dediğim gibi bir sonraki vlogda belki, yani şu an içimden öyle bir şey geçiyor. Belki hediyeli bir vlog yapabilirim bir sonrakini. Yine sizlerden bir kişiye.
Ee, böyleydi. Ben bugünkü vlogu sonlandırıyorum. Çünkü şu an saat on iki çeyrek geçiyor ve gerçekten çok geç kaldım. Ee, direkt üzerimi değişip pijamalarıma kavuşmak istiyorum. Lenslerimi çıkardım az önce, bayağı artık rahatsız etti. Gündüzün bütün tozu gözlerime gelmiş. Lensler artık böyle çıkar beni demeye başlamıştı. Onları çıkardım. Zaten çıkardığım için kamerayı da çok fazla göremiyorum. Kendimi nasıl gözüktüğümü falan. Körüm çünkü. Neyse, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşene kadar da mutlu kalın. Hiçbir şeye moralinizi bozmuyorsunuz. Hiçbir şey sizden kıymetli değil. Unutmayın. Hoşçakalın.